Duruş bozukluğu, diğer adıyla postür bozukluğu, omurganın diziliminin ve dengesinin değişmesidir. Peki duruşumuz neden bozulur? Ee, yetişkinlerde ve çocuklarda uzun süreli telefon, tablet kullanımına bağlı, e, tek omuzda çanta ve ağırlık taşıma, tek omuza yük bindirmeye bağlı, hareketsiz yaşam tarzından, düzenli egzersiz ve spor alışkanlığının olmamasından kaynaklı, genellikle masa başı çalışan meslek gruplarında, e, obezite, kas güçsüzlüğü, kas kısalıklarına bağlı olarak vücut, e, vücudumuzda duruş bozukluğu görülebilir. Peki duruş bozukluğunun vücudumuzda ne gibi bir etkileri var? E, boyun, sırt ağrısı, bel kayması, bel fıtığı gibi bel şikayetleri, kalça diz problemleri, omurga eğriliği, daha ileri yaşlarda eklem kireçlenmeleri, duruş bozukluğuna bağlı denge bozuklukları görülebilir. Peki duruş bozukluğumuzu fark ettiysek ne yapmalıyız? Fizyoterapistinizle birlikte size uygun olarak hazırlanan fizik tedavi ve rehabilitasyon programı aynı zamanda doğru oturma, doğru ayakta durma, doğru yatma gibi pozisyonları günlük yaşam aktivitelerimizde alışkanlık haline getirmek, sonrasında uzun süre ayakta durmaktan kaçınmak, masa başında çalışıyorsak masanın ve sandalyenin uygun yükseklikte ve ergonomik olması, rahat giyilebilen, ayak tabanı destekleyen ayakkabılar kullanmanızı öneririz. Bu egzersizleri fizyoterapistinize danışarak ve fizyoterapist eşliğinde yapmanızı öneririz. Ayrıca duruş bozukluğunuz varsa ve detaylı bilgi almak isterseniz ünitemizi ziyaret edebilirsiniz.